Sevgili çocuklar, bugün sizlere kalem nasıl tutulur onu göstereceğim. Kalemi tutabilmeniz için ihtiyacınız olan parmaklarınız baş parmağınız, işaret parmağınız ve orta parmağınız. Kaleminizi baş parmağınız ve işaret parmağınızla tutuyorsunuz. Baş parmağınızı ve işaret parmağınızı tuttuktan sonra elinizde sanki bir kuş hareket ediyormuş gibi düşünebilirsiniz. Ve bu kuşun yuvasına konması gerekiyor. Yuvası neresi diye soracak olursanız orta parmağınızda, şöyle göstereyim. Orta parmağınızdaki şu tırnak bitiminin hemen üst tarafı, tam şurasıdır. Ve bu kuşu getireceksiniz, yuvasına koyacaksınız. Ve şu kalemin arkası da çocuklar şu elinizdeki boşluğa değmesi gerekiyor. Yani şu şekilde havada durursa yazınız rahat yazamazsınız. Daha sonra bu kalemi ne ortadan tutun, ne gidin en üstten tutun ve yahut da ne de kalemin en ucundan tutun. Kalemi tutmanız gereken yer kalem tıraş izinin hemen üst tarafı. Yani şuradan tutabilirsiniz. Ve elinizdeki bileğiniz ne dışa doğru gitsin ne içe doğru eğilsin. Bunlar bileklerinizi yorar ve yazmanızı da zorlaştırır. Yapmanız gereken temel şey şu görmüş olduğunuz tırnağınızın sizin yüzünüze bakabilmesi gerekiyor. Hepinizin çok güzel yazılar yazmasını dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.